Allah Allah, Celil-i Cebbar, Mu'in-i Seddar, Halikul Leyli ve Nehar. La yezal, Zülcelal, birdir Allah anın birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa. Ali evladı Resul-i Müçteba imdad ruhaniyetine, bil cümle alemi İslam'ın sıhhat-ü selametine, aziz devletimizin beka-ü temadisine, ordularımızın devamı muzafferiyetine, üçler, yediler, kırklar, göçenler demine devranına, hu diyelim. Hu! Eli kan, kılıcı kan, sinesi üryan, ciğeri püryan, meydanı şehadette Allah yoluna revan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan. Adüden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Uğrun açık olsun ey Serdar Mücahit. Hüda kılıncını keskin etsin, ömrünü gün gibi bedit. Fahri alemi hoşnut ettin, Hak gazayı ekberin etsin mübarek ve said.
Nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin.
Ya Muhammed! Yektir Allah, yektir Allah, yektir Allah, İllallah.